Teşekkür ederim.
Sevgili Başkanım, hoş geldin.
Murat'ımız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben tokalaşmadım çünkü Covid sebebiyle böyle bir
Evet, evet, evet. Doğru olan da o. Yani. Hoş geldiniz.
Muhtarım Hüseyin Bey, iyiyim.
Kolonya hoş geldiniz.
Siz nasılsınız? Sağ olun.
Ben dedim dökeyim ama sen
Sağ olun. Ne yapayım?
Ben eski yeri doğanlıyım ya.
Çok teşekkür ederim.
rica ederim.
Ben alayım
Evet.
Lütfen.
isterseniz. Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolonya alıp bir de
Tebligatlar muhtara tebligat. Muhtarın bir de böyle bir görevi var.
zaten <laughs> yok kaldı diyecek
Bir yok kaldı gibi geliyor.
Ay.
şimdi. Gece var.
İyi mısınız? Nasıl bakalım?
Kalkıyorsun, geliyorsun.
Geliyor musunuz sahiden?
Tabii. Yani vatandaşı, tabii vatandaşı şey yapmak istemiyoruz.
Ha, rahat etsin diye. İşte boşuna değil. Kaçıncı döneminiz Hüseyin Bey?
Dört. Maşallah.
E, dört dönem burada seçiliyorsanız mutlaka birçok gönüle girmişsiniz yani.
Dört. <laughs> Aa, teşekkür ederiz.
Ne mutlu.
Sağ olun.
Yolunda mı? İş başında işte ilçemiz hep birlikte, evet.
Birlikte çalışıyoruz. Çok uyumlu, çok iyi, çok da memnunuz.
Evet. Evet, evet.
Yani başkanımız da çok iyi, evet.
Yani başkanımız da pırıl pırıl. Bir önceki de zaten öyleydi.
Evet.
Çok deneyimliydi.
Hem belediye başkanımız, ilçe başkanımız zaten çok eski bir tanıdığımız biri gerçekten.
Ama şimdi belediye başkanımız ilçe gerçekten öyleler. Hı hı.
Mahalle başkanımız olsun, her şeyle dört dörtlük mükemmel bir uyum içinde çalışmak.
E ne mutlu. Yağ var, şeker, un hepsi.
Her şey var.
Helva da olacak demektir, oluyordur yani.
<laughs> Zaten burada da işte iğneden ipliğe faturalar dahil her şeyi belediyemiz karşılıyor.
Hı hı. Evet.
Hiçbir masrafımız yok yani.
E bu da çok büyük bir konfor.
Kesinlikle tabii.
Sağ olsun.
O da iyi.
Hepsi neticede vatandaşa hizmet için.
Evet.
Milletimiz için, Zeytinburnu'lar için.
Pardon, ne çayımız?
Bir çay içerim eğer maskeyi hani çıkarıyorsak.
Evet, evet.
İçiyor musunuz başkanım siz de? Ha.
Tabii.
Aralar gittikçe bir azalma var. E, vatandaşı da vaka var, evet.
Bir vaka var mı?
Dün kaç, dokuz, on bir hanede
Efendim.
Hı hı.
vakamız vardı. İşte bir de yarın iki günde bir düşüyor bize sisteme.
Ha,
Hı hı.
Ha, bir yedi sekiz tane çay alacaktık.
Yeni Doğan Muhtarlığındayız. İşte yeni, yeni Doğan Muhtarlığı.
Tamam, tamam, teşekkür ederim sevgili hocam. Sağ ol, sağ ol.
Yani burada çok uzun saat
Var.
Biraz daha ileride.
birlikte şey var mı?
Yani hepsi
Birçok
Gerçekten evet.
toplamından bir hizmet çıkıyor ortaya.
mahallemizde bu semt konağı hazır.
Evet.
Karşımız sağlık ocağı, bir
Yengenin ziyaretine.
Evet.
üstümüz bilgi evi.
Yengenin ziyaretine gideceğiz.
Evet.
Artı toplantı ve bir sinema salonumuz var yukarıda.
İstersen muhtarlığın gelip Çiğdem'in yerine geçeriz.
Aa, sizinki tam bir komple.
Öğrenci kütüphane var.
Külliye yani burası.
Külliye gibi.
<laughs> Evet.
<laughs> Burası külliye.
Sağlık ocağıyla.
Hı hı.
Bazı mahallelerimizde mesela e, postane hizmeti de yine aynı bina içerisinde veriyoruz.
Aynı binada.
Sümer'de hakeza böyle.
Hı hı.
Sağlık ocağı orada, muhtarlığımız orada, bilgi evimiz orada.
Vatandaşa büyük bir kolaylık bu.
Vatandaş geldiğinde hepsini burada halletmiş oluyor.
Çok gerçekten evet.
Hı hı.
Yani diğer olmayanlarda da yer sıkıntısı var yani.
Rast gelsin.
Tabii.
Zaten belediyemiz yapacak ama yer araştırılıyor.
Yer protokol.
Yer yok.
Muhtarlarımız çok kıymetli. Kılcal damarlar bence öyle.
Teşekkür ederiz.
Çünkü bir mahallede ne oluyor ne bitiyor.
Teşekkür ederiz.
AK Parti siyasetinin temeli de bilmek mahallelerde neler olup bittiğini, ona göre vatandaşa hizmet götürmek beklentileri doğrultusunda.
Evet.
Dolayısıyla merkezden her şeyi biz bilemeyebiliriz. Ama sizin komşularınız zaten eşiniz, dostunuz.
Kesinlikle.
Sadece seçmeniniz değil.
Evet, evet, evet.
O yüzden sizlerden bize doğru bilgi akışı da bu hizmetin devamlılığını sağlıyor. E zaten onlar için buradayız.
Evet.
Vatandaşımız için. İnşallah onlarda da doğru bir karşılık buluyordur. Ee, bazen anlatabiliyoruz, bazen anlatamıyoruz.
Kesinlikle.
Hani işi yapıp geçiyoruz ama e, dolayısıyla belki de bazen anlatmak da gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Yani bugün ben şehir hastanesinde Çamsakura'da üçüncü doz aşımı oldum. Yani ismiyle müsemma sahiden bir şehir yani ve kurulacağı zaman biliyorsunuz bizde her şey olduğu gibi e, bu konularda bir siyasi araç.
Evet.
Yani eğer siz bir şeyi, çok güzel bir şeyi bile çok kötü bir şey gibi sunabilirsiniz. Bizde muhalefetin olduğu gibi.
Evet, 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 evet.
Onu dedim yani ihtiyaç olmasın ama olduğu zaman bir günde yapılamıyor. Bakın vardı ve kullandık. Ama olmasaydı bu e, musibet geldiğinde, bu salgın hastalık olduğunda bir günde koca bir şehir hastanesi yapamayabilirdik. Ve konforu anlatamam size yani sadece bana değil.
Kesinlikle.
Ben, ben hani milletvekiliyim diye bir konfordan yararlanmadım.
Evet.
Normal E-Devlet üzerinden randevumu aldım. Aşımı oldum. Vatandaşlar da randevusunu alıyor çok medeni biçimde pırıl pırıl gidip aşılarını oluyorlar.
Evet, evet.
Ya bunlar çok önemli şeyler. Ee, ve hep de yoktu. Bu, bu, bu hükümetin, bu siyasi iktidarın başarısı muhtarım. Dolayısıyla bence vatandaşa da e, bunu birazcık anlatmak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı vizyonu.
Anlatıyoruz zaten.
Evet bu gerçek yani, bu öyle birilerinin uydurduğu gibi hani olmayan, yani şimdi patırtı çıkarıyorlar ya, niye M değil de U? E U çünkü yani Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Her şeyin üstüne çökmeyi biliyorsunuz tabiri caizse. Bence e, yapacağız ama aynı zamanda da e, anlatacağız da bu başa kalkmak falan değil. E, söylemek de gerekiyor. Bilmesi lazım.
Az önce söylediğiniz tabii bu hastaneler bir günde yapılmıyor ama elhamdülillah bin yatak kapasiteli kırk günde yapabilecek de bir siyasi güce de sahibiz elhamdülillah.
Katılıyorum.
Evet, tabii çok kısa
Yani
Kısa sürede.
sürede bu da Sahra Hastanedir.
kırk günde bin Sahra, Sahra artık Sahra denilmez ona.
Tabii. Ya da pandemi hastanesi sonuçta.
Sahra malum Adana'daki arkadaşım yaptığına Sahra diyorlar.
Hayır, ben Adanalıyım bir taraftan. Komik yani, fuar alanı öyle bir hastane şekli olabilir mi? İnsan utanır ama utanması olan utanıyor. Ben artık bunu da söyleyeceğim. Ee, utanması olmayan artık vatandaşa havale. Günü geldiğinde anlayacak.
Vatandaş biliyor ama yani. Bilen biliyor tabii yani.
Biz vazifemizi yapalım. Gerisi.
Ee, dün ben Sarıyer'deydim.
Evet.
Yine köylerimizi gezdim.
<laughs> Evet.
Muhtarlarımız çok hoştu. Çok çok mutlu oldum.
Köy yerleri daha farklı.
Bana da çok iyi geldi. Ee, dolayısıyla bizleri tabii sahada da görmek istiyorlar. İnşallah.
Evet, evet, evet.
Şimdi tabii Covid sebebiyle birazcık kimse sahada olamadı.
Onu çok
Bizler de çok fazla olamadık. Ama ben de özlemişim fakat vatandaş da kahvehanede bile çok mutlu oldular.
Değil mi?
Hani maskeyi çıkarım işte sizi bir ziyaret edeyim, bir selam vereyim istedim deyince daha çok görmek isteriz.
<laughs>
Lütfen gelin diye. Bu da bana da besledi, iyi geldi yani. Dolayısıyla inşallah işte startı verdik. Bugün de Zeytinburnu'ndayız.
İnşallah.
Birazcık da Zeytinburnuluyum ben. Ben avukatım.
Öyle mi?
Mesleğim avukatlık.
Burada ha tercüman bloklarındayız.
Tercüman bloklarındaydı benim de yazıhanem.
Ha.
Dolayısıyla ilçenin e, birazcık e, evet bir bağım da var organik eskiden kalma.
Şeylerini biliyorsunuz, yakınsınız. <laughs>
Çok da sevdiğim bir ilçe. E, onun için inşallah güzel şeyler olsun.
Zeytinburnumuz güzel yani.
Köklü bir ilçe.
Zeytinburnumuz gerçekten evet. Çok mozaik bir ilçe ama tabii e, yabancıların en çok uğradığı yer burası.
İşte onu soracağım aslında, mahallenizde ne durumda diye göçmen göç.
Yani Afganistan'da mesela Türkiye bilmiyorlar nereye, Zeytinburnu.
Öyle mi söylüyorlar?
<laughs> Ama
Pazartesi ben programa katılacağım.
ama e, ilçemizde de şu anda gerçekten emniyetin e,
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Vekilimiz buyurun.
Ben alacağım. Şöyle alayım. Teşekkür ederim. Siz zahmet etmeyin.
Başkanım bizim bilgi evinden hocam sağ olsun
Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
bize
Teşekkür ederiz.
Öyle mi? Sağ olun. Çok teşekkürler hocam.
Tamam hocam.
Evet. Aha.
bayağı bir yoğun çalışmayla şu anda ortamda da pek görünmüyor. Yani çok toplatıldı.
Ne görünmüyor?
Yabancı bu mülteciler sorunu var zaten.
Tamam.
Onu da sağ olsun yani hem belediye, e, Zeytinburnu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve İlçe Emniyet Müdürlüğü çok sıkı bir çalışmayla şu anda şu an ama
Nasıl bir sorun var? Yasa dışı, düzensiz göçmeni mi yakın?
Düzensiz.
e, yani diyorum ya Zeytinburnu İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Zabıta Müdürlüğümüz hiç göz açtırmıyor.
Şunları vereyim. İşte o da her zaman o kadar iyi bir şey mi bilmiyorum da. Yasa dışı göç kaynağında artık şu anda sınır güvenliğiyle ilgili tabii başka önlemler de alınıyor.
İyi. Vatandaş da çok mutlu. Evet, evet.
Ee, İnşallah e, yani bize yakışır biçimde yönetiyoruz göçü. Ee, öyle e, topyekün e, C H P'nin söylediği gibi işte öyle göndeririz, neredeyse oksijen vermeyiz, suyu keseriz, böyle bir dünya şekli yok.
Evet, evet, evet.
Olamaz da. E, e, ama tabii e, vatandaşımızı da rahatsız etmeden e, kendi e, vatandaşlarımızla göçmenler arasında bir denge kurarak bu işi yönetmek lazım. Onu da dünyada ben iddialı biçimde söylüyorum, en dengeli yöneten ülkelerden birisi de biziz.
Kesinlikle ve bu kadar sayısı olarak çok fazla.
Dolayısıyla bu kadar sayı, sadece sayıya bile odaklansanız sayı çok. Çok şükür ama gurur duyduğum bir şey var kendi milletim, kendi vatandaşlarım adına. Öyle batıdaki gibi yakıcı bir e, göçmen karşıtlığı, yabancı düşmanlığı, evet.
Yok öyle bir şey. Evet.
E bu da e, ülkemizin E, vatandaşlarımızın güzelliği, yönetme becerisi aynı zamanda da.
Tabii, tabii.
Ama vatandaşlar ne yapıyorlar burada? Ne diyorlar sizin?
Vatandaş, yani bizim vatandaşımız şu an çok mutlu ve çok memnun.
Öyle mi?
Müdürlüğü sağ olsun, müdür bey e, çok duyarlı bu konuda.
Şu anda
Zabıta ile birlikte
hı hı.
hepsini topladılar.
Bu konuda şöyle, Yeni Doğan ve Gökalp mahallemiz bizim aslında Zeytinburnu'nun tam
Günde yüz kişi, yüz kişi, yüz kişi. Biraz daha
Daha mı çok?
merkezi mahalleleri.
Öyle mi?
Ee, burada Orta Asyalı hemşehrilerimiz var ama ellili yıllarda kabul görmüş, gelmiş, e, vatandaşlık almış, uzun yıllardır bizimle birlikte yaşayan hemşehrilerimiz.
Onlar artık yurttaşlarımız. Hı hı. Burada yaşıyorlar. Onları saymıyoruz. Tabii.
onlar zaten evet.
Ama e, sonradan gelen e, geçici ikametgah ya da herhangi bir ikametgah bağlı olmayanlar pek fazla Yeni Doğan Gökalp mahalle tarafımızda değiller.
Hı hı.
Biraz daha Nuri
Yok yani.
Öyle mi?
Paşa mahallemizde maalesef ağırlık e,
Daha iç kesimler.
Hı hı.
şeyler. Ama tabii işin şey boyutu, burada e, asayişin sağlanması, hemşehrilerimizin huzur içerisinde yaşaması için gerekli çalışmalar yapılıyor.
Evet.
Evet.
Evet, o önemli.
Nedir burada mesele?
Çok çok iyi
Vatandaşın da bunu bilmesi lazım.
En nihayetinde şunu söylüyoruz.
çalışma var. Biliyor vatandaşımız.
İnsanlar bir zulümden kaçarak geldiler.
Evet.
Biz de hem e, mazlum coğrafyanın, gerçekten mazlum coğrafyanın temsilcisi konumundayız.
Evet, evet. Dünyanın vicdanıyız diyorum. Yani bu iddialı bir laf ama böyle.
Bu vesile bize ziyarete gelenleri ev sahipliği yapıyoruz. Ve ama bu gelenlerin burada bizim hemşehrilerimizin yaşama standardını bozmayacak nitelikte bir huz-, e, dengeye sağlanması lazım.
Evet, yönetmek o demek.
O da yapılıyor. Nedir?
Evet, inşallah.
Burada insanların huzurunu e, bozanlar deport işlemi yapılıyor. Ve uzun zamandan beri deport işlemi yapılmaya devam ediyor. Sadece bu pandemi döneminde malum bütün ülkelere sınırları kapalı durumdaydı.
Hı hı.
Bu nedenle deport işlemleri belli bir dönem, pandemi döneminde yapılmadı. Ama şimdi sınırlar tekrar açıldı ve deport işlemleri yapılıyor.
Hı hı.
Mesele burada şu, burada yaşayan insanların huzurunu kimsenin kaçırmasına müsaade etmeyeceğiz.
Yok, tabii buna.
Ama bir tarafı da şu, gelen arkadaşların bir kısmı burada emek sarf ediyor.
Hı hı.
Kimisi işveren durumunda, kimisi de çalışıyor durumda. Bu dengeyi de korumak zorundasınız. Çünkü en nihayetinde ekonomik hayat devam ediyor ve bu e, göçmenlerin birçoğu da bu ekonomik hayata katkı sunuyor. Kimisi bir konfeksiyon atölyesinde çalışıyor, kimisi işte bir yerde çalışıyor, kimisi işveren olarak çalışıyor ama çalışanlar var.
Ama bunlar yasal çalışma izni ve oturumlu olabiliyor.
Meselemiz bunlarla değil.
Onun da kuralları var.
Meselemiz aslında tabii, meselemiz aslında bunlarla değil. Meselemiz bizim burada başıboş dolaşan, bir yerde toplu olarak yaşayan, huzuru bozanlarla problemimiz.
Düzensizle, düzensiz göçmenler. Hı hı. Hı hı.
Zaten hemşehrilerimizin de problemi bunlarla.
Hı hı.
Daha önce mesela burada tabela diye bir problemimiz vardı. Ömer Başkan'la birlikte tabela problemi ortadan kaldırıldı.
Ne yaptınız?
Yani şöyle, tabelanın tamamı Arapçaydı.
Evet.
Şimdi standarda kavuşuldu. Yani yüzde yetmiş beşi Türkçe olmak zorunda.
O çirkin görünüyordu zaten. Hani çevre kirliliği de oluyordu.
Evet, evet.
Belediyenin de böyle bir görevi var.
Ama şöyle yani e, Latin alfabesini kullanıp da e, farklı farklı isimleri de oldu.
Yo yo, genel anlamda tabela. Latin alfabesi İngilizce oluyor da Arapça. Yani bunu e, bir lisan olarak değil, evet, bir standardı olmalı.
Ama şimdi standarda kavuşturuldu. yüzde yetmiş beşi Türkçe, Türkçe yüzde yetmiş beşi, yüzde geri kalanı e, başka bir dille, yani başka bir yazı karakteriyle olabilecek hale geldi.
Evet.
Bu problem ortadan kalktı. Eskiden böyle bir şikayet vardı, şimdi yok.
Hı hı.
Sağ olsun belediyemiz bu konuda hassas davranıyor.
Hı hı.
Yavaş yavaş inşallah burada bir sistematik oturulacak.
Hı hı.
Zaten e, İran sınırında da gerekli güvenlik tedbirleri uzun zamandır alınıyor.
Evet, tabii tabii. Tabii tabii.
Orada o önlem alındıkça, burada da huzuru bozanlar deport edildikçe göçmen problemi ortadan kalkacak.
İşte bu da bir eleştiri konusu ama neticede e, bu denli yüksek, üstelik de sınırda, yani
Huzurlu bir ortam haline geleceğiz inşallah.
Evet.
Suriye Savaşı'ndan beri on senedir Türkiye yoğun bir göç akımını yönetmeye çalışıyor. E şimdi e, Afganistan her ne kadar sınır değilse de işte diğer ülkelerden kolaylıkla geçip sınıra gelebiliyor.
Hı hı.
Veya uluslararası e, toplum da bunu destekliyor belki Türkiye sınırına yığılmasını. Şu anda onlarda da bir hareketlilik var. Türkiye açıklama yaptıkça, sınır güvenliğini arttırdıkça.
Evet.
E, Dolayısıyla bence ne yaparsak yapalım içeride yurttaşlarımıza karşı sorumluluğumuz da var. Onları rahatsız etmeden ve onların da haklarını koruyarak bunu yönetmemiz gerekiyor. Nitekim devletimiz de böyle yapıyor. Yani göçmenler, Suriye, Suriyeli göçmenlerle bunu da bir tutamayız. Biz sınır ülkesi değiliz şu anda. E, dolayısıyla ve Türkiye ve de dünyadaki bu göç akımı sadece Türkiye'nin sorunu da değil. Bence topyekün dünyanın ve uluslararası toplumun sorunu. E, herkes de kendine üstüne düştüğü kadar sorumluluğunu, risk paylaşımını e, şey üstlenecek ve elinde taşın altına koyacak.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla da öyle de oluyor. Dün e, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Türkiye'deydi. Dışişleri Bakanımızla görüştü, Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştü. Bence bizim diğer ülkelerden farkımız insancıl da yaklaşıyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Yani böyle kalın hatlarla çizmiyoruz. E, dolayısıyla bir nedenle, çünkü bir iltica hakkı diye bir şey de var.
Evet.
Yani bütün bu güvenlik önlemlerine rağmen sınırdan geçmiş insanlarla ilgili de Göç İdaresi Genel Müdürlüğümüz başvuruları alıyor. Kriterleri taşıyanlar e, yasal oturuma kavuşuyorlar, e, oturma iznine kavuşuyorlar. Dolayısıyla yani şunu söylemek istiyorum. Bunların hepsi bir hukuk çerçevesinde. Hem uluslararası hukuka uygun hem iç hukuka uygun bir süzgeçten geçerek bu duruma geliyor.
Evet.
Vatandaşlarımız da aslında bunu bilmesi gerekiyor. Müsterih olsunlar. Çünkü karşımızda da bunu olumsuz bir siyasi argüman olarak sürekli kamuoyunu tahrik eden bir muhalefet anlayışı var. Ve bu muhalefet anlayışının içinde insancıllık bence yok. Günün hükmüne göre. Yani sadece oya odaklanarak, halbuki bana göre insanın refahı ve can sağlığı bir parayla pulla veya oyla ölçülecek bir şey değil.
Evet.
AK Parti'yi diğer partilerden ayıran en önemli özellik de bu.
Onun için biz bugüne kadar ne yaptıysak, düşün dört milyon göçmen, Allah'a çok şükür. Yani bir şekilde ve bu bizim için bir tercih değildi, mecburiyetti. Ee, ve e, bir şekilde e, ülkede yaygın biçimde neyse e, tolere ettik. Ama bundan sonra zaten üst düzey açıklamalarımız da öyle. Türkiye'nin istiyap haddi göçmen ve yoğun göçmen akımı bakımından dolmuş vaziyette. E, o yüzden herkesin, uluslararası topluluğun da bunu bilmesi gerekiyor ki kendi üzerine düşen e, görevi, sorumluluğu üstlensinler.
İnşallah. İnşallah.
Hiç <laughs> göç meselesi, göç çalıştığım için ben aslında e, merak da ediyorum İstanbul'da.
Evet. <laughs> Öyle mi?
Tabii ilçelerde neler oluyor?
Şeyiniz.
Ee, Avrupa Konseyi'nde Göç Komisyonu'nun hem bir üyesiyim, iki dönem başkan yardımcılığını yaptım.
Evet.
Dolayısıyla göç ve göçmen meselesi bana göre tabii birinci olarak insani bir mesele ama aynı zamanda hukuki ve e, siyasi bir mesele de.
Sizin şeyiniz.
Dolayısıyla e, bu konuda bizim de derli toplu bir e, hem bir fikrimiz olmalı hem bu fikrimizi vatandaşlarımızla da paylaşmalıyız diye de düşünüyorum. E, ama ben gene de milletimize, yani yıllar yılı burada barış içinde, güzel değil mi? Kardeşlik içinde insanlar yaşamışlar.
Kesinlikle.
Başkanı da geçen gün dinledim. O bambaşka bir şey söylüyor. Hizmet ettiğim, onları onayladığım anlamına gelmez. İşte ne, yani ne dedikleri bellisiz. Kendi içlerinde bile hemfikir değiller.
Evet.
Dolayısıyla bizim siyasetimizin temeli insan odaklı. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Aynen. Devlet yaşasın.
İnsanı ayrıştırmıyoruz. E dolayısıyla bunu da bir hukuk çerçevesinde, hukuka bağlamış vaziyetteyiz.
Neticede insan.
Hem uluslararası hukuk hem yerel e, milli kendi hukukumuz. E, dolayısıyla biz böyle kendi bildiğimiz yöntemlerle sürdüreceğiz inşallah.
Aşı yaptırmıyoruz. Şimdi onlar toplu gezdikleri için esnafın arasında kaçak bir şekilde yaşamını burada sürdürüyorlar.
Hı. Hı hı.
Onların bir an önce aşılanması lazım diye düşünüyorum.
Aslında aşılanıyorlar. Onların da bir sıralaması var ve e, kendi o yabancı kimliklerine tanımlanıyor ve aşılanıyorlar.
Randevu alıp yüz seksen ikiden T C, yani yabancı T C'den randevu alıp ya ben en az üç kişi aldım öyle,
Yapılıyor.
Ya şöyle,
yaptırdım yani.
Hatta ben bunu gururla konseyde
e,
Tabii tabii.
anlattım.
Ferhan Bey'in söylediği normalde dokuzlu kimlikle başlayan geçici
Bana çok şikayet geldi.
Evet.
Evet.
ikametgah olanlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyla aynı yaş e, grubunda aşılamalarını yapıyorlar zaten.
Evet. Sorun ne?
Yani kırk yaş grubu açıldığında onlar da oluyor ama bir de henüz bu e, bir kimliğe bağlanmayan vatandaşlar mesela.
Evet.
İşte
Onlar da şey, e, sevgili başkanım, onlar da pasaportlarıyla hastanelerde aşı olabiliyorlar. Yani sadece pasaportu var. T C'si yok doksan dokuzda ama gidip hastanede
Hı hı.
bir şekilde bu ülke sınırları içinde legal.
hasta kesinlikle buradaysa, pasaportu varsa Oturumu da yoksa hastanelere gidip aşı olabiliyor.
Onlar ücret ödüyorlar mı? Herhangi bir ücret?
Hayır, ödemiyorlar.
E, yani çünkü ben de benim de ben de böyle biliyorum.
Sorunun cevabını aldınız mı?
Ödemiyorlar.
Ee, şey başkanım, e, beni arayanlar şöyle diyorlar.
Ne diyorlar?
Pasaport da yok, şey de yok, kimlik de yok.
Ha. Yani o
Yani onu da bir, bir yere kaydetmek lazım.
Ama e, hay onlar da o zaman e, belki geçici konaklama merkezlerindelerse o tip merkezlerde, şehirlerde yaygın.
yok. Burada dolaşıyorlar.
E, onlar zaten ülkede bir kaydı olmadığı için bizim için de tehdit oluşturuyor
Evet, dolaşıyor.
Tabii.
tabii. Dediğiniz doğru.
Evet.
E, belki onlar için de ayrıca bir formül düşünülmeli ama siz legalize etmiş olursunuz.
İşte onlar için bir formül evet.
Pasaport yok, burada varlığından haberdar değiliz.
Yani
Zaten deklare edilsin istemiyordur. Kendi adı üstünde kaçak.
kesinlikle <laughs> kaçak olduğu için.
E, dolayısıyla gidip de çünkü aşı da ben aşıyı aldım hemen yaptırdım gibi bir şey değil. Kayda girmeniz lazım.
Sisteme giriyor, aşı olup olmadığı takip ediliyor.
Yani o yüzden o yasa dışı göçle mücadele etmek lazım.
Diyorlar. Yani bir şekilde kendileri kaybediyorlar.
Nasıl göç yolunda mı öyle mi? Neden?
Yapıyorlar. Neden yapıyorlar onu da ben bilmiyorum.
Belki de bir, bir yasa dışı işe bulaşmıştır.
Evet.
Kayda girmesin diye mi? Niye?
Evet. Yakalandığında gidecek yeri olmasın diye.
<laughs> Hangi vatan, ülkenin vatandaşı
Ha, yani
Tabii.
olduğu bilinmesin diye.
bunlar da hinlikleri işin ama neticede devlet hepsiyle mücadele
İşte onlar
Gereğini yapıyor.
etmekle yükümlü ve ediyor.
dediğin çok doğru. Onlar aslında bizim için de tehdit yani.
Onu bir düşünelim. Ben de e, yani e, o kadar büyük bir ayrım olduğunu bilmiyordum açıkçası. Bu göç idaresiyle de konuşalım bakalım.
Bir şey.